Araba yıkatmak artık çok pahalı. Kendim yıkayayım desen otopark yok. Otopark olsa su yok. Su olsa hortum yok. Hortum olsa tazyik yok. Zaten bunların hiçbirine gerek de yok. Artık yanınızda taşıyabileceğiniz şarjlı, kendinden kovalı, yüksek basınçlı Fantom Prowash var. Gelin size Fantom markasının yepyeni ürünü Prowash'ı hızlıca anlatayım. Fantom Prowash son derece kompakt bir tasarıma sahip. Kutu içeriği zengin, kurulumu ise oldukça basit. Kurulumu yaptıktan sonra on iki litrelik su kapasitesine sahip kovayı doldurup yıkamaya başlayabiliyorsunuz. Tekerlekleri sayesinde kovayı istediğiniz yere rahatlıkla götürebiliyorsunuz. Maksimum yirmi beş bar su basıncına sahip olan Fantom Prowash tam şarjla kırk dakikalık çalışma süresine sahip. beş fonksiyonlu püskürtme başlığı sayesinde sadece araba, motosiklet, bisiklet değil, tekneden terasa, mangaldan bahçe sandalyesine kadar farklı zeminleri temizleyebilir, çiçeklerinizi bile sulayabilirsiniz. Deterjan şişesi ve başlığı sayesinde ise arabanıza köpük banyosu yaptırabiliyorsunuz. İşiniz bittiğinde aksesuarların tamamını katlanan kovanın içine yerleştirip kompakt boyutları sayesinde Fantom Prowash'ı arabanızın bagajında bile saklayabilirsiniz. Bir daha ne zaman, nerede araba yıkamak istersiniz belli mi olur? Arabasına değer veren herkesin bence bir Fantom Prowash'ı olmalı.